Daha dün aktardık. Instagram'da vakit geçirmede dünya birincisiyiz. Yani sosyal medya hayatımızda büyük yer kaplıyor. Ünlü sanatçı Haluk Levent de işte hayatında büyük yer kaplayanlardan biri. Yıllardır sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor. Ancak son günlerde sağlık değerleri bozulmaya başlamıştı. Tedavi tam sonuç vermeyince doktorlarından ünlü sanatçıya sosyal medyayı bırak uyarısı geldi. Haluk Levent o kısıtlama sürecinin detaylarını Kanal D Haber'e anlattı.
Her koyun kendi bacağından asılır derler. Benim durumum biraz farklı. Geçen yıl depremden sonra bayağı yoğun çalışmalar, stres vesaire. üç yüz elli yedi olmuş açlık şekeri. Hemoglobin on üç buçuk olmuş. Yani bu iki katları falan geçin artık yani. Sınırı mınırı geçmiş, aşmış, uçmuş.
Ünlü sanatçı Haluk Levent'in sağlığı allak bullak oldu. Değerleri bir türlü olağan seviyeye gelmedi. Doktorlar çareyi sosyal medyadan uzak tutmakta buldu.
My name is Haluk Levent.
Doktorların Haluk Levent'e o uyarısından sonra artık telefonu biz de çok görmek istemiyoruz Haluk Bey. Masayı bırakmanızı rica edeceğiz.
<laughs> Sen beni tuzağa düşürüyorsun ya. Al, al orada kalsın.
Çünkü sürekli sosyal medyadasınız.
Hayır. Sosyal medyada değilim artık.
Çünkü hem sahne hayatı hem de ahbap mesaisi hem de sosyal medyadaki geçirdiği zaman derken tüm sağlık değerleri sarsılmıştı.
Stres. Stres çok kötü etkiliyor. Sosyal medyada yazma, etme, ona cevap verme. Doktor dedi ki ya Haluk Bey bir dönem ara verin dedi biraz.
Etkisini de görmüş.
Şaka değil yani. Stresim azaldı diyebilirim.
Özellikle sanat dünyasında telefonu elinden düşürmeyenler de var. Görüyorsunuzdur efendim. Var mı onlara bir mesaj?
Yok. Benim onlara hiçbir mesajım yok. Olmaz. Burada bir polemik olur. Ben sadece e, haberleri izliyorum şu sıra. Ahbap ekibi yaptığımız bütün ahbap faaliyetlerini benim sayfamdan, kendi sayfalarından yayınlıyoruz.
Levent sevenlerine yalnızlaşmamak için sosyal medyaya mesafe koyun tavsiyesinde bulunuyor.
Ne kadar sosyal medya, o kadar yalnızlık.